Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Vahiy kitabını incelemeye devam ediyoruz ve on yedinci bölüme ulaştık. Bugünkü çalışmanın konusu birden sekize kadar olan ayetler. Bölümün başında stüdyodaki değerli konuğum Rabbin hizmetkarı Yousef Riad kardeşe hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Sevgili konuklar, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, on yedinci bölüme gelerek yaklaştığımız çalışma nedir? on yedinci ve on sekizinci bölümün adı nedir?
on yedinci ve on sekizinci bölümlerin başlığı Babil'in düşüşü. Daha önce on dördüncü bölümde Babil'in çifte düşüşü hakkında şunları okumuştuk. Yıkıldı. Kendi azgın fuhuş şarabını bütün uluslara içiren Büyük Babil yıkıldı. Ve bu tekrarın sadece güvence için değil aynı zamanda çifte düşüş olduğu için olduğunu da öğrendik. Büyük sıkıntının başlangıcında gerçekleşecek dini bir düşüş ve büyük sıkıntının sonunda gerçekleşecek yapısal ve medeni bir düşüş, sivil düşüş. Üzgünüm, yani dini düşüş sahte peygamberin yanı sıra Tanrı olduğunu iddia ettiğinde canavar tarafından gerçekleştirilecek. Dini bir sisteme gerek kalmayacak çünkü din canavar ve sahte peygamberin kendisidir ve tabii ki şeytanın kendisi onların arkasında, ama yapısal ve medeni düşüş on sekizinci bölümde Tanrı'nın kendisi tarafından gerçekleşecek çünkü onu yargılayacak olan Rab Tanrı güçlüdür. İşte bu yozlaşmış olan sistem ve bu şeytani şehir tamamen yıkılacak.
Doğru, on yedinci bölümde birinci ayetten okuyup daha sonra size bir soruyla geri döneceğim. Yedi tası alan yedi melekten biri gelip benimle konuştu. Gel dedi. Sana engin suların kenarında oturan büyük fahişenin çarptırıldığı cezayı göstereyim. Dünya kralları onunla fuhuş yaptılar.
Yeryüzünde yaşayanlar onun fuhuşunun şarabıyla sarhoş oldular. Bundan sonra melek beni ruhun yönetiminde çöle götürdü. Orada yedi başlı, on boynuzlu, üzeri küfür niteliğinde adlarla kaplı kırmızı bir canavarın üstüne oturmuş bir kadın gördüm. Kadın mor ve kırmızı giysilere bürünmüş, altınlar, değerli taşlar, incilerle süslenmişti. Elinde iğrenç şeylerle, fuhuşunun çirkeflikleriyle dolu altın bir kase vardı. Alnına şu gizemli ad yazılmıştı: Büyük Babil, dünya fahişelerinin ve iğrençliklerinin anası. Kadının kutsalların ve İsa'ya tanıklık etmiş olanların kanıyla sarhoş olduğunu gördüm. Onu görünce büyük bir şaşkınlığa düştüm. Engin suların kenarında oturan büyük fahişenin kim olduğunu bilmek istiyoruz. Buyurun.
Ee, aslında bakılırsa Vahiy kitabında zinayı ilk kez görmüyoruz. Çünkü Tiyatira kilisesinde ne var ki bir konuda sana karşıyım, kendini peygamber diye tanıtan İzabel adındaki kadını hoşgörüyle karşılıyorsun. Bu kadın, öğretisiyle kullarımı saptırıp fuhuş yapmaya, putlara sunulan kurbanların etini yemeye yöneltiyor diyor. Ve bu bir kilise. Ve Vahiy ikide konuşurken birçok kişiyi puta tapmaya yönlendiren şeyin karanlık Ortaçağ kilisesi olduğunu biliyorduk. Ve İncil'de buna ruhsal fuhuş deniyor. Bu nedenle Tanrı hakkında yüzeysel bir bilgiye sahip olan kişi, putperestliğe döndüğünde bu fuhuş olarak kabul edilir. on yedinci ve on sekizinci bölümlerde eş anlamlarıyla fuhuş kelimesinin on iki kez tekrarlandığına dikkat edin. Ve büyük kelimesi on iki kez tekrarlanır. Yani o bir büyük fahişedir. Ve fuhuş hakkında on iki kez okuduk. Ayrıca büyüklük hakkında da on iki kez okuduk.
Doğru. Büyük fahişeyi işaret ettiniz. Bu ruhsal bir fuhuştur Yusuf kardeş.
Evet.
Peki bu fahişenin bu kadar çok suyla ne ilgisi var?
on beşinci ayette şöyle derken, bize birçok suyu açıklayacaktır. Bundan sonra melek bana, şu gördüğün sular, fahişenin kenarında oturduğu sular, halklar, toplumlar, uluslar ve dillerdir, dedi. Böylece din aracılığıyla tüm insanlar üzerinde egemen oldu.
Doğru.
Çünkü biliyorsunuz ki dini içgüdü insanlardaki en büyük içgüdülerdendir. İnsanın bahçenin dışında yaptığı ilk faaliyet, Yaratılış kitabında okuduğumuz gibi Kain'in Tanrı'ya bir sunu sunmasıdır.
Evet.
Bu da bize dini içgüdünün ne kadar derine nüfuz ettiğini gösteriyor ve dini içgüdü sayesinde tüm halklara hükmedebildi ve onlara egemen oldu. Ve inanıyorum ki Nebukadnezar büyük bir heykel yaptığında ve tüm insanlardan ona boyun eğmelerini istediğinde bunu biliyordu. Çünkü imparatorluğu birçok halktan oluşmuş, birçok dil konuşmuş ve farklı kültürlere sahipti. Şöyle düşündü, bunların hepsini bir araya getiren nedir?
Din. Bu yüzden bir din yarattı ve başarısız oldu.
Böylece din yoluyla uluslara hükmetti. Ayetlerin konusu budur.
Evet.
Birden yediye kadar. Evet.
Doğru.
Onu görmesini istediğinde üçüncü ayette bundan sonra melek beni ruhun yönetiminde çöle götürdü diyor. Çölle ne ilgisi var?
Ruhsal bir kuraklığın olduğu çöl. Ee, Yeşaya kitabının yirmi birinci bölümünde Babil'in mahkum edildiğini okuduğunuzda şöyle diyor. Deniz kıyısındaki çölle ilgili bildiri ve deniz kıyısındaki çöl kelimesi yüzünden daha çok şaşırıyorsunuz. Burada çölü okuyoruz ve anlaşılıyor ama deniz kıyısındaki çöl, deniz kıyısındaki çöl nedir? Bu gürültüdür. Ama ruhani kişi herhangi bir yiyecek bulur. Hayır, burası çöl yani. Bir gürültü var ama Tanrı'dan zevk almak isteyen, ruhla ilgilenen, ruhsal olan hiçbir şey olmuyor. Bunu görüyoruz.
Doğru. Bundan sonra melek beni ruhun yönetiminde çöle götürdü. Orada yedi başlı, on boynuzlu, üzeri küfür niteliğinde adlarla kaplı, kırmızı bir canavarın üstüne oturmuş bir kadın gördüm diyor.
Evet, e, kırmızı canavar o sırada var olacak imparatorluktur ve bu kırmızı canavarın yedi başı ve on boynuzu olduğunu açıklayacak ve söyleyecektir. Ve açıklığa kavuşturmak için yedi başın ardışık olduğunu, on boynuzunsa eş zamanlı olduğunu söyleyebilirim. On boynuz canavarla bir saatliğine otoritelerini ve de saltanatlarını alan on kral.
Beraber, birlikte, bu yüzden senkronizeler.
Evet, canavarla senkron.
Ancak birbirini izleyen başkanlar hükümet sistemleridir.
Ama ama başlar kesinlikle bir sistem sona erecek ve yeni bir sistem başlayacaktır.
Tamam. Ve önceki bölümlerde bize öğrettiğiniz gibi burası daha sonra Roma canavarının liderliğindeki Roma İmparatorluğu'dur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamam, teşekkür ederim. Bir rapor izleyip daha sonra konuklarımızdan soru alacağız. Fuhuş ifadesinin ruhsal olarak gerçek ve yaşayan Tanrı'yı terk etmeyi ve diğer tanrıları takip etmeyi ifade etmek için kullanıldığı bilinmekte. Buradan sana engin suların kenarında oturan büyük fahişenin çarptırılacağı cezayı göstereyim ifadesinin dünyanın birçok bölgesine yayılacak bir pagan dini sistemi anlamına geldiğini ve engin sular ifadesiyle ifade edildiğini çıkartabiliriz. Yani bu sular bir metafordur. Fahişenin kenarında oturduğu sular, halklar, toplumlar, uluslar ve dillerdir. Bu büyük ya da bu yozlaşmış dini sistem burada yeryüzünün kralları ifadesiyle belirtilen siyasi dünya liderleriyle ilişkiler ve bağlantılar kurabilecektir.
Hile ve aldatmayla bu onları şeytani ilkeleriyle ikna edecek ve onları bu ilkelere uymaya ve uygulamaya sürükleyecektir. Ve bu sebeple onları dini otoritesine teslim edecektir. Şöyle yazmıştır: Dünya kralları onunla fuhuş yaptılar. Bu egemenlik egemen otoriteyle sınırlı kalmayacak, aynı zamanda ayartma yoluyla halka da yayılacak. Yeryüzünde yaşayanlar onun fuhuşunun şarabıyla sarhoş oldular. Bu inanç eksikliğinin kapsayıcılığı ve belirli bir toplum sınıfıyla sınırlı kalması demek.
Burada Babil adıyla anılan küresel din, Hristiyan dini mi olacak yoksa yeni bir biçimde yeni bir din mi? Ve eğer küresel bir din olacak olan Hristiyanlıksa bu neden bir zafer değil de bir düşüş olarak kabul ediliyor?
Buyurun Yusuf kardeş.
Ee, bütün dinler tek bir kaba atılacaklar. Bir tanrıya inandığınız sürece bu tanrı nasıl olursa olsun Babil'e dahilsiniz. Nitekim Hristiyanlık ve onunla birlikte diğer dinlerde tek bir şemsiye altında olacak. Peki bu zafer mi? Zafer nerededir? Mesih herhangi bir reformcuya ya da herhangi bir filozofa veya Buda'ya veya başka birine eşit olduğunda zafer nerededir? Evet. Nerede?
Ve belirtileri bugünlerde ortaya çıkmaya başladı.
Evet. Endikasyonları başladı, doğru. Evet, tüm dinleri tek bir başlık ve tek bir şemsiye altında birleştirmek için birçok hareket vardır ve elbette bu Tanrı e, düşüncesinden en uzak olanıdır. Bu nedenle birlik gereklidir ancak kutsallık temelinde gereklidir. Kutsal Baba bir olsunlar diye, yani kutsallık temelinde Tanrı herkesin bir olmasını ister ancak herkesin kendi dinini takip etmesini istemez.
Doğru. Bize kadını tarif ettiğinde Babil, kadın mor ve kırmızı giysilere bürünmüş, altınlar, değerli taşlar, incilerle süslenmişti. Elinde iğrenç şeylerle, fuhuşunun çirkeflikleriyle dolu altın bir kase vardı. Böyle diyor. Kadının kıyafetlerinin ve elindeki kasenin tanımı, ruhsal, sembolik ve mecazi olarak anlamı nedir?
Aptalı kandıran bir sahneden bahsediyor. Ve aslında buradaki, dünyadaki pek çok şey aptalı kandırabilir ancak Tanrı'nın düşüncesi hakkında bilgi sahibi olan ruhani kişi bu sahnelere aldanmaz. Bu kadın mor ve kırmızı renkte dizilmişti ki bu nihai bir ihtişamdır. Luka on altıda şunu biliyoruz. Mor ve ince keten giyinmiş bir adam vardı. Kırmızıya gelince, ey İsrail kızları, sizi al renkli süslü giysilerle donatan, giysinizi altın süslerle bezeyen Saul için ağlayın. Daha ne olsun? Elinde iğrenç şeylerle, fuhuşunun çirkeflikleriyle dolu altın bir kase vardı. Daha ne istiyorsunuz? Aptalın düşeceği bir şey. Ama okumaya devam edin. Bu bardağın malzemeleri nedir? İçinde ne var? Elinde iğrenç şeylerle, fuhuşunun çirkeflikleriyle dolu altın bir kase vardı. Bir İncil çevirisinde ise şu kelimelerle tercüme edildiğini görüyoruz. Çirkin ve kirli. Bu kadın, yani bu din elinde çirkin ve kirli şeylerle dolu altın bir kase mi var?
Doğru. Alnında yazan isim hakkında bir yorum istiyorum.
Alnına şu gizemli ad yazılmıştı. Büyük Babil, dünya fahişelerinin ve iğrençliklerinin anası. Ha, alnında açık bir şey olduğu anlamına gelir. Yani onu aramanıza gerek yok, alnında yazıyor. Ne yazılmış? Bir gizem. Aslında birçok insan Hristiyanlığı bir gizemler dini olarak görmüştür. Ve bu kesinlikle doğru olmayan haksız bir iddiadır.
Evet.
Nitekim İncil'de gizemler vardır ancak hepsi ortaya çıkmıştır ve elbette kimse bu gizemlerden bahsetmiyor. İşte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapayana kadar değiştirileceğiz. Başka gizemleri de var. Büyük Babil, dünya fahişelerinin ve iğrençliklerinin anası. Böylece tüm pagan dinler bu şemsiye altında toplanacak ve aslına bakarsanız bunu kırık bir kalple söylüyorum. Hristiyanlıkta pek çok şey kaynağını aradığınızda ister eski ister yeni ahitte olsun onu bulamazsınız. Ve kaynağını pagan dinlerinde ararsınız ve işte burada bu kalbi ağrıtan bir şeydir. Bunu gurur verici bir şey olarak söylemiyoruz ama bu bir gerçektir. Aslında Hristiyanlıkta birçok insan İncil'in öğretilerinden tamamen uzaklaştı ve bu tehlikeli. Rab Yeşaya'nın peygamberliğinde şöyle dedi: Yasaya ve tanıklığa eğer bu söze göre konuşmuyorlarsa içlerinde ışık olmadığı içindir. Bu çok doğru bir anlayış.
Tamam. Tabii ki burada bildiğimiz gibi Babil'in alnında gizem yazan bir isim var ve aslında bu gizem günahkar ve kötü bir isim, öyle değil mi? Hristiyanlığın gizemleri yoktur çünkü İncil bizim için gizemleri izah etmiş. Fakat kutsal kitabın bahsettiği, bize öğrettiği başka kötü sırlar var mı?
Yani iki harika gizem ve iki günahkar gizem var. İlk büyük gizem tanrısallığın gizemidir ve tartışmasız tanrısallığın gizemi büyüktür. Tanrı beden aldı. Buna karşılık gelen, evet, yasa tanımazlığın gizli gücü şu anda bile etkindir ama bu gücü şimdilik engelleyen ortadan kaldırılıncaya kadar görevini sürdürecektir. Sonra yasa tanımaz adam ortaya çıkacak.
Tamam, tamam.
Yani tanrısallığın gizemi Tanrı beden aldı değil, Mesih karşıtı olan yasa tanımazdır. Şu var, Mesih ile kilise arasındaki birliğin gizemi ve Elçi Pavlus'un sözünü ettiği gelin arasında ne büyük bir fark var. Çünkü sizleri el değmemiş kız gibi tek ere, Mesih'e sunmak üzere nişanladım ve büyük nominal Hristiyanlık.
Doğru, teşekkür ederim. Yusuf kardeş, Tanrı'nın sözünden öğrendiğimize göre artık gizem yok. Tanrı'nın yüreğinde olan her şey bize açıklanır. Ee, ancak gizemler her zaman pagan ibadeti ve diğer dinlerle bağlantılıdır. Paganizm ve gizemler arasındaki bağlantıyı bilelim.
Aslına bakarsanız bağlantı çok eskidir, Yaratılış on ve on bir kadar. Yaratılış on bize Rab'be karşı güçlü bir avcı olan kuşun oğlu Nemrut'tan bahseder. Kuş oğlu Nemrut tarihte Barkuş olarak adlandırılır. Bar oğul anlamına geliyor ve şarap tanrısı Bagus'a dönüştü. Ve Babil Kulesi'nin inşasında yer aldığı sihir ve gizemler kullandığı söylenir. Bu süre zarfında tanrısal ve inanan Nuh'un oğlu Sam yaşadı. Böylece bu kötü adamı Nemrut'u yok etti. Onu tamamen yok etti ve sonuç olarak gizemleri olanlar ve pagan dinlerini takip edenler devam etmek istiyorlarsa gizli ve ihtiyatlı bir şekilde devam etmeleri gerektiğini biliyorlardı. Ne yazık ki paganizmde gizemlerin başladığı yer burasıdır ve Hristiyanlığa da sızmıştır. Ve Hristiyanlık bu batıl inançlardan ve saçmalıklardan tamamen masumdur, tamamen.
Tamam. Fakat İncil'deki sırlar ortaya çıktı. Gizemi büyüktür.
Ortaya çıktı, kesinlikle.
Tanrısallık, Tanrı beden aldı, değil mi?
Bunlar bizi rahatlatıyor ve besliyor. Kişi kuşkusuz Tanrı yolunun sırrı büyüktür. O bedende göründü. Ve kilisenin İsa Mesih'in gelini olduğunu bildiğinde bu pagan batıl inançlarından tamamen farklıdır. Tekrar söylüyorum, ne yazık ki yavaş yavaş Hristiyanlığa sızmıştır.
Teşekkür ederim. Bu kadının ne yaptığıyla ilgili çok ciddi bir sözde ara vereyim izninizle. Her zaman kadının Mesih'i dağıtan ve onu reddeden bir dini sistem olduğunu söylüyoruz. Bu dini sistem diyor ki kadının kutsalların ve İsa'ya tanıklık etmiş olanların kanıyla sarhoş olduğunu gördüm. Kutsallara ne yaptı?
Din başlangıcından beri sadık insanlara zulmetti. Yani ilk referans ilk şehittir. İbraniler on birdeki ilk referans şehit Habil'dir ve İsrail'in tarihini okuduğunuzda ve bu Rabbin peygamberleri, yasayı ve tapınağı verdiği Tanrı'nın seçilmiş halkıdır ve onlar her şeye sahiptir. Ne dedi? Atalarınız peygamberlerin hangisine zulmetmediler ki? Adil olanın geleceğini önceden bildirenleri de öldürdüler. Bunlar Mesih'in sözleridir. Ey Yeruşalim, peygamberleri öldüren, kendisine gönderilenleri taşlayan Yeruşalim. İsa Mesih'i kim öldürdü?
Dini liderler.
Onlar siyasi liderler miydi? Asla. Dini liderler Mesih'i öldürenlerdir ve kilisenin üzücü şeylerle dolu tarihine sahibiz. Tarihçiler en iyi ihtimalle Roma'nın karanlık çağlarda, Engizisyon günlerinde en az elli milyon şehidin öldürülmesinden sorumlu olduğunu söylüyorlar bize. Puta, heykele boyun eğmeyi reddeden kişi öldürülürdü. Burada şöyle diyor, kadının, kutsalların ve İsa'ya tanıklık etmiş olanların kanıyla sarhoş olduğunu gördüm diyor. Eski ahittekiler değil çünkü bakın burada şöyle diyor, İsa'ya tanıklık etmiş olanlar diyor.
Teşekkür ederim. Şimdi bir ara verip daha sonra konuklardan soru alacağız.
Gördüğün canavar bir zamanlar vardı ama şimdi yok. Burada canavarla ne kastediliyor?
sekizinci ayetin açıklamasına ihtiyacımız var.
Gördüğün canavar yozlaşmış din olan mor ve kırmızılara bürünmüş bu kadını taşıyordu. Canavar onu ortak çıkarlar olduğu için taşıyordu. Bu yüzden dini gücünü dünyayı birleştirmek için kullanmak istedi ve de canavara ve sistemlere hükmetmek istedi. Yani ortak çıkarlar vardı. Ha, fakat bugünün müttefikleri yarın düşman olacaklar.
Doğru.
Burada olan buydu. Gördüğün canavar bir zamanlar vardı ama şimdi yok. Elçi Yuhanna bu kitabı yazdığında ama şimdi yok. Karanlık çağlar döneminde otoriter ve baskın kadın halkın üzerindeyken ve şunu okuyoruz, biraz sonra dipsiz derinliklerden çıkacak ve yıkıma gidecek. Sıkıntı haftasının ortasında olacak.
Evet.
Şeytan gökten yeryüzüne ineceği zaman olacak.
Evet.
Canavar dipsiz derinliklerden çıkacak, üç buçuk yıllık bir süre boyunca öncekinden farklı yeni bir görüntü alacak. Daniel dokuza göre o zaman birçoklarıyla bir antlaşmayı onaylayacak ve antlaşma hafta ortasında geçersiz kılınacak çünkü dipsiz derinliklerden çıkacak ve sonra şöyle diyor ve yıkıma gidecek. Sahte peygamber canavarın işaretini alıp heykeline tapanları bu belirtilerle saptırmıştı. Her ikisi de kükürtle yanan ateş gölüne atıldı.
Karşısında bulunduğumuz soru şu: heykele tapanlar kimler? Yeryüzünde yaşayan ve dünya kurulalı beri adları yaşam kitabına yazılmamış olanlar canavarı görünce şaşacaklar diyor. Şaşmalarının nedeni nedir? Ve neden onları dünya kurulalı beri adları yaşam kitabına yazılmamış olanlarla sınırladı? Buyurun lütfen Yusuf kardeş.
Tabii. Peki kutsallar bu canavara hayret edecek mi? Cevap, hayır ve dedi ki yeryüzünde yaşayan ve dünya kurulalı beri adları yaşam kitabına yazılmamış olanlar canavar görünce şaşacaklar. Öyleyse neden kutsallar şaşmıyor? Basit bir nedenden dolayı, çünkü peygamberlik sözüne sahipler.
Doğru.
Kutsal kitabı açıyorsunuz, bunun yazılı olduğunu görüyorsunuz.
Doğru. Güven.
Böylece bu önünüzde gerçekleşince tam tersine şaşırmayacaksınız. Ancak öğrendiklerinizin doğru olduğuna dair daha fazla güven ve sağlamlık kazanacaksınız. Öğrendim ve artık kesin olarak biliyorum. Bu yüzden hayret edecek olanlar yeryüzünde yaşayanlardır. Ayrıca İncil diyor ki yeryüzünde yaşayan ve dünya kurulalı beri adları yaşam kitabına yazılmamış olanlar canavarı görünce şaşacaklar diyor. Evet.
Buna yorum almak istiyorum. Dünyanın kuruluşundan önce değil de dünya kurulalı beri.
on üçüncü bölümde ve sekizinci ayette söylediğim şeyin aynını söyleyebilirim. on üçe sekizde şöyle diyor, yeryüzünde yaşayan ve dünya kurulalı beri boğazlanmış kuzunun yaşam kitabına adı yazılmamış olan herkes ona tapacak. İkinci kez doğru mu? Dünya kurulalı beri seçilen insanlar var. Bunlar kilise, yeryüzünde olmayacaklar ama yeryüzünde olacaklar. Seçilmişler, inananlar ve kutsallar. Ne zamandan beri seçildiler? Dünya kurulalı beri. Çünkü onlar dünyevi insanlar. İncelediğimiz kutsal kitap ne kadar harika ve bazı insanlar onun anlamlarını bir bütün olarak almamamızı ve ona tutunmamamızı istiyorlar.
Gerçek anlamı.
Kutsal kitabın gerçek anlamı hayır, içindeki her harfe, her noktaya tutunuyoruz tabii.
Onlar Matta yirmi beşin konusu olanlarla aynı kişiler. Dünyanın kuruluşundan beri bir krallığa sahip olanlar.
Dünya kurulalı beri, doğru, evet.
Doğru. Bu söz üzerinde son bir yorum. Şunu okuyoruz. Çünkü o bir zamanlar vardı, şimdi yok ama yine gelecek. Böyle diyor Yusuf kardeş. Bu zamanları bizim için ayırt etmenizi istiyoruz. Şimdi yok ama yine gelecek.
Yazının yazıldığı sırada öyleydi.
Yuhanna yazarken, evet.
Ee, Yuhanna yazarken, şimdi yok, büyük fahişenin otorite kazandığı zamandır ve Vahiy ikinci bölümde İzabel adı altında okuduğumuz kişi işte o kişidir.
Doğru. Doğru.
Ama yine gelecek, insanlar, topraklar Ya da ülkeler olarak ama acımasız bir görüntüde değil, bir imparatorluk olarak değil, yani Roma İmparatorluğu'nun milattan sonra dördüncü ya da beşinci yüzyılda varlığının sona ermiş olduğunu biliyoruz.
Bir süreliğine.
Bir süreliğine.
Doğru.
Evet, doğru.
Teşekkür ederim. Altıncı ayetin sonuna geri döneyim. Kadının kutsalların ve İsa'ya tanıklık etmiş olanların kanıyla sarhoş olduğunu gördüm diyor. Ve onu gördüğümde büyük bir hayret içinde kaldım diye ekliyor.
Hayret içinde.
Neden hayret etti?
Neden hayret etti? Aslına bakılırsa kadın putperest Roma olsaydı Yuhanna hayret etmezdi. Çünkü onu Patmos adasına sürgüne gönderdiklerinde kendisi de onların zulmüne maruz kalıyordu. Ha, Petrus'u çarmıha gerdiler ve Pavlus'un başını kestiler ve bu nedenle putperest Roma'nın İsa'nın şehitlerine zulmetmesine şaşmamak gerek ama Hristiyan Roma İsa'nın şehitlerine mi zulmediyordu? Ve onu gördüğümde büyük bir hayret içinde kaldım. Size söyleyeceğim, hayır, size açıklayacağım, size söyleyeceğim. Hayret etmeyin çünkü ve bir görüntüsünde ortaya çıkan Babil'in hikayesini anlattı. Bu kadın öğretisiyle kullarımı saptırıp fuhuş yapmaya, putlara sunulan kurbanların etini yemeye yöneltiyor. Ve daha önce de söylediğim gibi Orta Çağ'da Hristiyan Roma, milyonlarca insanı öldürmekten sorumluydu. Kadının kutsalların ve İsa'ya tanıklık etmiş olanların kanıyla sarhoş olduğunu gördüm.
Bu açıklama için teşekkür ediyorum. Bölümün sonuna geldik. Tanrı sizi kutsasın. Teşekkür ederim.
Rab sizi korusun.
Hepinize teşekkür ediyorum. Tanrı sizi kutsasın. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde öğrendik ki on yedinci bölüm bu dini sistemin Babil'in çöküşünden bahsediyor. Dini olarak konuşuyor. Mesih'ten vazgeçen ve onu reddeden bu dini sistem Mesih'ten bağımsız olarak dünyaya hakim olacaktır. Ve aslında paganizmden sızan gizemleri kucakladı. Çünkü Hristiyanlıkta hiçbir şey bir gizem değil. Tanrı'nın yüreğinde olan her şey kutsal kitapta bize açıklandı. Bütün sırlar açıklandı. Ve şimdi Hristiyanlıkta gizem diye bir şey yoktur. Çünkü ortaya çıkan şeylere sahibiz. İlahi ışık kutsal kitapta ve Hristiyan inancında çok açıktır. Bu sistem çağlar boyunca ne kadar kan döktü ve gelecekte daha da kan dökecek. Çünkü bu din sadık insanları reddediyor. Bu din geçmişte sadık insanları reddetti ve din geçmişte İsa Mesih'i öldürdü. Ve din anlayışıyla ve gerçek tapınmadan ve Tanrı'yla gerçek ilişkiden uzaklaşmasıyla hala sadık insanları avlıyor. Sevgili izleyiciler, Hristiyanlık hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız onu bu kitapta arayın ve bunu uygulamalardan veya görünüşlerde, kiliselerde veya binalarda aramayın.
Kutsal kitapta Hristiyanlığı arayın. Kutsal kitaptan Mesih ve Hristiyanlık hakkında bilgi edinin. Kiliseyi kutsal kitaptan tanıyın. Bu İncil, Tanrı'nın bize ilahi vahyidir. Tanrı'nın yüreğinde olan her şey bize bu kutsal kitapta açıklanır. Önümüzdeki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.